Çözüm önerileri de var tabii. En önemlisi netlik.
Netlik. Yani neyi kastediyorlar?
Her güne şu basit ama güçlü soruyla başlamayı öneriyorlar. Bugün gerçekten bitirmek istediğim tek bir şey ne? Bak, yapmak istediğim değil, bitirmek istediğim. Altını çizerek söylüyorlar.
Tek bir şey. Küçük de olsa somut bir hedef belirlemek yani.
Aynen öyle. Tamamlandığında üstünü çizebileceğim bir şey. Bu, o bitirme korkusunu da biraz yenmeye yarıyor aslında.
Mantıklı, önceliklendirme ve tamamlama odalı. Peki, dikkatimizi nasıl koruyacağız? O da büyük sorun.
Çok kritik bir nokta o. Kaynaklar sadece bildirimleri kapatın demiyor. Daha fazlası var. Mesela belirli işler için kesintisiz zaman blokları ayırmak, kendine randevu vermek gibi.
Hı hı.
Zihni tek bir göreve adeta kilitlemek, dikkatin en değerli varlığın olduğunu ve onu koruman gerektiğini söylüyorlar.